Ama şey yaptı bir, bir tane şartı var.
Neymiş o şart?
İç güveysi neymiş ya? Böyle şart mı olur? Ben iç güveysi olacak adam mıyım ben ya?
Ama ne güzel usta ya işte. Heh. Hep böyle artık birlikte olacağız. Birlikte böyle sofraya oturacağız, yemekler yiyeceğiz. Hep beni göreceksin usta, hep beni göreceksin.
Ne güzel.
<laughs> Evet ya.
Hiç bu taraftan bakmamıştım ya. Gerçekten de. Ve yani yıllardır beklediğim şey yani. Ömrümde hayalini kurduğum şey aslında.
Değil mi?
Demek...
Ya zaten ben anlamıyorum ki seni Ergun abi. Yani niye istemiyorsun? Niye bu duruma şaşırıyorsun anlamış değilim abi. Yani yıllardır istediğin kız, o kıza kavuşuyorsun.
Ne?
Hadi, hadi abi onu da geçtim. Ev tutma, eşya bulma, yerleşme dertlerin de yok abi. Hadi abi. Evet.
Bir bak bana, bir bak bakayım. Bana bak bir. Gerçekten bak ama bana.
Tamam bakayım abi.
Bak, bak bana bak. Hiç iç güveysine benzer bir tip var mı oğlum bende? Ha? İç güveysine benzer bir tip var mı bende?
Ya dur ya dur tamam. Tamam ya.
Tamam abi. <laughs> Ne yapayım Allah Allah.
Tamam sen de ya gözüm seveyim. İyi bak adama, iyi bak.
Abi bakıyorum tamam.
Tamam ne yok işte de yok da yok.
Bakıyorum yani iç güveysine nasıl benzetildiğini bilmiyorum ama... Yani sen de bakınca bulmuş bunayan tipi olduğunu görebiliyorum abi. Kusura bakma yani. Niye demeyeyim ya? Niye demeyeyim işte Allah Allah fıstık gibi şey yani.
Tamam abi.
Alacak bohçasını gidecek yerleşecek bu kadar basit.
Evet ya usta doğru söylüyor. Evet ya bak hiçbir derdin yok senin. Ya baksana eniştem seni böyle o kadar çok seviyormuş ki görüyorsun değil mi yani?
Evet.
Gözünün önünden ayırmıyor seni yani anladın mı? Değil mi?
Değil mi?
Evet.
Doğru.
Evet.
Doğru. O zaman ben e, alayım bohçamı.
Ha?
Hı hı.
Bohçamı alayım ben.
Evet bohçanı.
Evet. Bahçe.
Oğlum, oğlum enişten beni, enişten beni sevdiğinden mi alıyor eve?
Aa.
Ha? Sevdiğinden mi alıyor enişten beni eve?
Neden peki?
Kötürüm oğlum ben, kötürüm ben. Felçim ben, felçliyim ben. Acıyor da alıyor. Acıyor da alıyor.
Değildir ya. Ha?
Bana mı acıyor? Bana mı acıyor? Sandalyedeyim diye bana mı acıyor? Bana acıyor. Kızına acıyor, kızına. Kızı bakacak ya bana bir başına. Kızına o kadar acıyor ki beni eve alıyor. Bak. En sevmediği adamı en sevdiği için.
Ha.
En sevdiği
Aa, oradan oraya bağladı gördün değil mi?
adamı en sevmediği sevdiğiniz.
Aa. Bir şey olabilecek şey ama ben de elleri falan böyle yapıyor ya. Aa, dur ya. Aa. Hadi.
Hadi.
Ama hadi. Dur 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 sakin ol. Sakin ol. Otur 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 otur. Ha gel yardım et Hayati ya.
Ana! La kalktın dingeldin mi tay tay sen?
Otur ya. Ha, yok yok.
Ama ya. Kalkışları.
Olmuyor hayat.
Kardeşim, sen hiç merak etme. Çok güzel haberlerim var benim sana.